Dostlar herkese selamlar. Ee, Aydın hocamızın yanındayız tekrar.
Merhabalar.
Ee, Ubi'yi almaya geldik. Ee, hocam kısaca isterseniz hani son durum hakkında bir e, bilgilendirelim dostları da.
Şimdi bu bir ameliyat olalı bir hafta oldu. Bugün artık biz buradan taburcu ediyoruz. Ee, o gün ameliyattan sonra konuşmadık, görüşmedik gerçi hiç. Ameliyatımız gayet iyiydi. Bu bir e, dört ayağının üzerine en azından basmaya başladık. Küçük küçük adım atmaya başladık. Bu kadar kısa bir sürede bu bizim için çok iyi ve yeterli bir sonuç.
Hı hı, İnşallah.
Ee, tabii bundan sonra bakımı ve kontrolü olacak. Her şey burada bitmeyecek. Ee, yine uzun bir süreç bizi bekliyor ama şu an itibariyle kat ettiğimiz yol en azından çok kayda değer ve e, olumlu bir yol. Ben yavaş yavaş toparlayıp yürüyeceğine inanıyorum. Hani bir haftada bu, bu hale geldiysek muhakkak daha iyi olacağız. Ee, hani vallahi hani şanslı diyorum ya.
Hı hı.
Bu bir de öyle güçlü bir çocuk inşallah yürüyecek.
İnşallah, inşallah hocam. Ee, çok teşekkür ediyoruz size de. Yani sağ olun, siz de elinizden geleni yaptınız.
Rica ederiz.
Hatta e, ben dostlara da bahsetmiştim hani maddi anlamda biraz e, sıkıntımız da var diye.
Evet.
E, sağ olun, hani sizin de bu konuda da desteğiniz oldu. Çok teşekkür ederiz size de tekrardan.
Vallahi ben teşekkür ederim. Çok çok geçmiş olsun. O bir e, hani çok çok şanslı sizler varsınız. Bize geldi. Ee, hani dediğim gibi bu an itibariyle geldiğimiz ve kat ettiğimiz yol bence çok çok olumlu bir yol. Ee, inşallah birkaç hafta sonra attığı adımları da ben video izleyeceğim sizde.
Hı hı, İnşallah, inşallah hocam. Ee, çok teşekkür ediyoruz hocam.
Tamam. Rica ederim.
Ee, görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Teşekkürler, sağ olun.
Hadi bakalım.
Ubi'yi aldım, şimdi yoldayım artık. Ee, Edremit'e varmak üzereyim. Ee, bu konudan ayrıca bahsedeceğim size. Yani konaklama konusuyla ilgili farklı bir gündemimiz oldu. Ee, çok geçe kalmadan şimdi Ubi'yi yani varmak istediğim noktaya ulaştırayım. Yani orada biraz çekeriz. Belki sonrasında da çekerim. Evet dostlar, biraz akşama kaldık. Ama Ubi'yi getirdik. Şimdi yeni yerinde. E, mamasını yedi, suyunu içti. E, yavaş yavaş uykuya çekilecek. Şimdi birlikte kaldığı arkadaşları var. Gerçi hani mekanı şey, kendine özel bir odası var. Diğer odalarda arkadaşları var. Şimdi yavaş yavaş herkes uykuya çekilecek. Ubi de yeni yerine alışmaya çalışıyor. Ubi'yi dün akşam bırakmıştık ama hani akşam gözüyle tam mekanı da göremedik. Ee, ondan sonra yani bugün tekrar gündüz gözüyle göreyim istiyordum. Bir bakalım, şimdi oraya doğru gidiyorum. Bir Ubi'yi görelim. Ondan sonra köye geçip işleri halledeceğim. Bu arada dün videoyu da çekemedim. Hani akşam devamını çekerim diyordum ama olmadı. Dostlar herkese uzun bir aradan sonra köy evimden selamlar. Bugün yaklaşık yirmi gün oluyor e, bu talihsiz olayı yaşayalı. yirmi gündür köy evinde kalamamıştım. E, ama dün akşam itibariyle ilk kez uzun bir aradan sonra köyde kaldım.
Ortam sessiz. Ubi yok. Ubi'nin görüntüsü yok. İşte hala daha orada kapları var. Şeyleri duruyor, yeri duruyor falan. Her neyse, e, sizleri de bu süreçte çok üzdük. Öncelikle bunun için tekrar kusura bakmayın. E, çok fazla hani bu şekilde yapıp sizleri de, yani videolar yapıp sizi de üzmek istemiyorum daha fazla ama inşallah gelişmeler güzel. Yani ilk bölümde de gördüğünüz üzere e, Çanakkale'den Aydın Hocam'dan e, Ubi'yi aldık. E, kendisinin söylediği, yani bu operasyon sonrasındaki süreç, ilk bir haftalık süreci gayet e, hani iyi gittiği yönünde. İnşallah devamında iyi olur diyelim. Şimdi açıkçası e, o aralarda çok fazla çekme şansım olmadı. Çünkü gündem e, değişti sürekli. Şimdi onunla ilgili de kısaca bilgi vereyim. E, hatta aralara koymaya çalışacağım e, belli görüntüleri de. Şimdi e, Çanakkale'den sonra aslında benim planım şöyleydi. E, oradan alıp Ayvalık'a getirmekti ve Ayvalık'ta bir süre hani kendini toparlayana kadar orada biraz daha profesyonel bir yardım alması yönündeydi. Ama e, yani bu bir sebepten e, Ayvalık'ta e, kalamaması durumu söz konusu oldu. E, durum böyle olunca bizim de alternatif bir yer bulmamız gerekiyordu. E, şimdi alternatif yer konusunda tabii biz hani açıkçası birazcık da hazırlıksız yakalanmış gibi olduk. Sonrasında bakarken de e, yol üzerinde gelirken zaten bahsetmiştim ara bölümde. Edremit tarafında bir yer bulduk. Edremit Havran e, arasında. Şimdi Ubi'yi geçici olarak oraya bıraktım. Ee, orada da hani kısa bir bölüm çekmeye çalıştım. Bu arada orası neresi? Orası da şöyle e, bir köpek e, oteli diyelim. E, yani normalde sağlıklı hayvanların kaldığı, e, işte geçici süreyle bakıldıkları bir yer. Şimdi orada Aşkın Bey vardı. Aşkın Bey'le konuştuk. E, hani Ubi'yi bir süreliğine orada bakılması yönünde anlaştık. Sağ olsunlar onlar da e, destek oldular. Onlara da buradan selamlar. E, şu anda Ubi'nin tabii hani bunları da aralara koymaya çalışacağım kısa kısa. Yani Aydın hocamla ayrılırken Çanakkale'den e, Ubi'nin işte şu anda halihazırda zaten e, hani alması gereken işte vitaminleri var, antibiyotiği var, e, bir takım destekleyici şeyleri var, ilaçları var. Bunun yanı sıra yapması gereken özellikle hani önem arz eden işte fizik tedavi hareketleri var. Yani kaslarda biraz şey var, e, ne diyelim güçsüzleşme durumu veya bizim güçlendirmemiz gereken e, kaslar var. Özellikle arka bacakları birazcık çalıştırmamız gerekecek bu süreçte. Onunla ilgili Aydın Hocam sağ olsun e, bu hareketleri bize detaylı bir şekilde gösterip anlattı. E, biz de şu anda aynı şekilde e, Aşkın Beylere hani bu bilgiyi verdik e, ve hani bu bilgi doğrultusunda da Aşkın Beyler de e, şu anda Ubi ile ilgileniyorlar.
Bu süreçte ben köye geldim tekrar. Çünkü zaten az önce de dediğim gibi hani olay olduktan sonra yani ben köyde kalamadım. Ee, hani içeriye alınması gereken eşyalarımız vardı. İşte bir takım eksikler vardı. Komşularla biliyorsunuz İbrahim abilerin orada damı şey yapmıştı, bozmuştu. Yaslandığı evin, İbrahim abinin annesinin evinin işte sundurmasını, üstündeki birkaç kiremitini kırmıştı falan. Bir de bizim yan komşumuzun çatısına, köşesine çarpıp gitmişti. Orada bir hasar vardı ve bizim evin üzerindeki o elektrik borusunu yamultmuştu. Dolayısıyla şu anda elektrik kablosu böyle biraz daha şey, gergin değil yani, bombeli vaziyette. Bu işlerin yapılması ve tekrar bir detaylı konuşulması da gerekiyordu. Çünkü hani bu olay sonrasında ben burada biliyorsunuz kalamayınca bunların, bu konuların da bir kısmı havada kaldı açıkçası. Detaylı konuşamadık. Komşularım da sağ olsunlar. Hatta komşular demişken az önce tam videoya başlayacaktım. Hani nasıl başlayayım, nereden gireyim diye düşünürken nenem seslendi. Işığımı görmüş. E, dün onu da gördüm. Bu arada ay canım nenem ya. O da üzüldü. Tabii dün beni görünce çok sevindi. Çok özlemiş. E, ben de onu özlemiştim. E, biraz oturduk, öyle ayaküstü muhabbetimiz olmuştu. Bugün de şimdi ışığı görünce akşam işte yine bir şeyler yapmış, börek yapmış, sana da ayırdım falan dedi. Sağ olsun, çok duygulandım yine. E, şimdi videodan sonra da e, böreklerimi yiyeceğim. Yani az önce dediğim gibi komşularla e, sağ olsun o hani hasara sebep olduğumuz komşularla da e, herhangi bir problemimiz olmadı. Ama bir şekilde onları da e, burada telafi etmemiz gerekiyor. E, bir kısmını gerçi o zaman Yüksel abiyle toparlamıştık. Onları tekrar bir konuşmak lazım. Hatta şimdi yine videodan sonra bir gideceğim, konuşacağız. E, sonrasında herhangi bir akma kokma bir sıkıntı var mı diye. Şimdi Ubi'nin son durumuyla ilgili biraz bilgi vereyim. Gerçi hocamız da bahsetmişti. Yani şu anda çok şükür hani ameliyat sonrasındaki ilk bir haftalık süreçte hani Ubi'nin gelişimi güzel. Açıkçası şöyle, benim gelişimim de güzel. Açıkçası hani ben e, Ubi Aydın hocalardayken ben de İstanbul'daydım biliyorsunuz. Yani İstanbul'da eski dostlarımı görmek, kardeşimi, yeğenimi, çift U yeğenim var diyordum. Umut'u görmek, yani kuzenlerimi görmek, yani bu gerçekten bana orada bir şey oldu, deşarj etti. Bu arada hani sınırlı bir zaman olduğu için pek çok dostumu da e, göremedim. Buradan e, izleyen herkese de, dostlarıma da selamlar. E, şimdi o süreç açıkçası bana iyi geldi. E, ama e, sonrasında Ubi'yi almaya gittiğimde tabii gözümde hep şey var. E, gönül istiyor ki hemen bir an önce ayağa kalksın, bir an önce tekrar o es- eski enerjisine, gücüne kavuşsun. Ama tabii bunun için bir zaman gerekiyor. E, bu bahçedeki hallerini biliyorum, sizler de biliyorsunuz. Yani o zincir koparan Ubi'yi düşünün. Ama şimdi gerçekten çok masum bir şekilde e, yani böyle kedi gibi diyelim. E tabii e, hani sırtında şeyi vardı, Instagram'da paylaşmıştım hikayede. E, ameliyat yeri var, işte tıraşlı bir bölümü var, dikişleri var. İşte Ubi'nin şu anda arka bacaklarıyla ilgili zaten biliyorsunuz hani son dönemlerde de çok e, yani hareketine mani olan bir durumdu. Durum haline gelmişti.
Şu anda evet çok şükür hani ayağa kalkabiliyor. Birkaç böyle küçük bebek adımı, biraz hani dengesiz de olsa birkaç bebek adımı atabiliyor. Yani bunlar sevindirici şeyler ama e, tabii yani yine de e, ben onu o halde görünce ister istemez yine bir e, hani üzüldüm. Böyle bir down oldum diyelim. Ama inşallah iyi olacak. Yani bu süreci atlatacağız. Ee, sizlerin de bu arada sizlere de çok teşekkür ediyorum. Yani bir önceki videomuzda bahsetmiştim hani belli bir rakama ulaşabildik diye. Ee, şu anda yani o rakamın üzerine yaklaşık bir iki bin, iki bin dört yüz elli lira civarında biraz daha destek e, bulabildik. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Yani hem yardım eden, maddi anlam-, maddi olarak yardım eden dostlara, hem de dualarıyla yanımızda olan dostlara, Instagram'dan olsun, işte YouTube'da yorumlardan olsun, pek çok dostumuz e, iletişime geçtiler sağ olsunlar. Herkese çok teşekkür ediyorum. Yani iyi ki varsınız sizler de. Yani bu süreç gerçekten biliyorsunuz hani benim için e, yani yıpratıcı bir süreç oldu. Hala da olmaya devam ediyor aslında ama yani sizlerin varlığıyla, işte dostlarımın e, varlığıyla inşallah bu süreci atlatacağız. E, şimdi bundan sonraki süreçte nasıl olacak? Hatta Ubi de inşallah bu süreci atlatacak derken e, konuyu bağlayayım istedim. Şimdi e, yani şu anda Aşkın Beyler'de kaldığı ortam güzel. E, şöyle, gerçi onu hani videoda çekmiştim ama hani şey olduğu için ikinci gün gündüz gittiğimde de e, hava kapalıydı ve hani bir şekilde içerisinin aydınlatması kamera çekimi için yeterli olmadı. <coughs> Pardon. Yeterli olmadı. E, yani oradaki mekan şöyle, e, hani odacık odacık şeyler düşünün, odacıklar düşünün. E, oralarda her odacıkta bir e, hayvanın kalacağı yaklaşık işte herhalde altı yedi metrekare civarı falandır. Böyle bir alan içerisinde şu anda. Ama tabii hani diğer tarafta e, diğer hayvanların olması, yani sağlıklı hayvanların olması ve tabii hani onların yani bir tanesinin havlamasıyla hepsinin birden havlamaya başlaması gibi bir durum var. Yani biz görsel olarak zaten sadece ön cephe, yani kapı tarafında bir şey var. E, demir parmaklık var. Diğer taraflar zaten görseli kapatacak şekilde e, diğer üç cephesi. E, ön tarafa da dedik ki yani en azından bir işte hani bir branda gibi bir şey koyalım. Yani o gör-, şeyi kapatalım. Hani görsel teması da kapatalım ki hayvan hani biraz daha en azından, e, bir şey olsun, e, tedirgin olmasın falan gibi. Yani Ubi de alışıyor. Yani ilk gittiğimizde tabii biraz şeydi, e, tedirgindi, böyle korkuyordu. Ama yani bir şekilde orada uzun süreli kalması hani çok mantıklı olmayacak gibi. E, zaten hani benim de biliyorsunuz yani köy ortamında yapmamız gereken hazırlıklar vardı. Kışa hazırlık süreciydi, işte bir takım işler vardı. Hani bunlardan geri kaldık. Artı şu anda Ubi ile birlikte köye gelsek hani, e, ev ortamı dediğim gibi hala da tam, e, düzene girmemişken Ubi'ye içeride nasıl bakacağım? E, o hijyeni veya işte istediği ortamı nasıl, e, ha-, ayarlayabilirim? O konu birazcık sıkıntılı.
E, dolayısıyla büyük ihtimalle hani buradaki işleri biraz toparladıktan sonra ki bir de bu biliyorsunuz zeytinlik de satılıktı. E, oraya bakmaya gelenler de oldu. Onlarla da işte bir zeytinliği de gezdik. Yani belki oranın satış durumu da olabilir. Yani bu birkaç gün e, buralarda olmak belki de e, iyi olacak. Hem işleri toparlayabilmek adına e, hem de işte dediğim gibi komşularla e, yani komşularda yaratmış olduğumuz sıkıntılarla ilgili bir e, tekrar durum değerlendirmesi yapıp onları giderebilmek adına. Hem de bizim işte bu yukarıdaki boruyu düzelttirebilmek adına falan gibi bir takım şeyler var, durumlar var. Hatta bu arada belki hurdaların da satılma durumu var. Yani son durumumuz bu şekilde. Ubi şu anda dediğim gibi hani bu fizik tedavi hareketleri var, ilaçları var, dinlenmesi gerekiyor. Yani böyle küçük hani bir iki metrekarelik küçük bir alanda çok fazla hareket etmeden ama işte fizik tedavi hareketleriyle desteklenerek bu süreci geçirecek gibi görünüyor. Tabii şu anda şöyle bir gündemimiz de var. İdrar konusunda biraz sıkıntımız var. Hani ayağa kalkmakta şu anda biraz şey hani zorlanarak kalkabiliyor ve yani belki bu biraz şey de olabilir. Bunu açıkçası hani Ubi'yi alırken Aydın Hoca ile çok detaylı konuşamadık da ben çünkü Ubi'yi görünce yine böyle bir şey olmuştum. Hüzünlenmiştim ben de. Kendisiyle de bir daha konuşuruz hatta. Belki hani bu şey de olabilir. Yani psikolojik bir durum da olabilir. Yani hani sevindiğinde, heyecanlandığında böyle hani direkt bir idrar durumu var. İnşallah onu da zaman içinde toparlar. Ee, ve dolayısıyla hani şu anda o bir iki metrekarelik küçük alanda kalırken dahi yani o idrarın temizliği, e, üzerinin temizliği, kendi çünkü üstünü de e, batırıyor yaparken. E, onun temizliği falan yani gerçekten şu bir iki ay inşallah daha kısa sürer, inşallah daha kısa sürede e, toparlanır. Ama yani bu önümüzdeki süreçte biraz açıkçası ekstra bakım ve ilgiye muhtaç e, durumda olacak. E, tabii bunu biliyorsunuz daha önceden e, şey de olmuştu, hani gündemi de olmuştu. Hatta yine aynen e, bu köşede oturarak çektiğim bir video da vardı. Hani yol üzerinde gördüğümüz yavru köpeklerle ilgili. Yani ben de zaten bu konularda hani en başından beri çok hassasım. Yani hayvanlarla ilgili konularda. Ee, inşallah benim için de zor olmaz. Ben de alışırım. Ubi de inşallah kısa zamanda e, toparlanmaya başlarsa inşallah birlikte tekrar iyi bir e, ikili olacağız diye e, inanıyorum. İnanmak istiyorum, düşünüyorum. İnşallah güzel olacak dostlar. Yani bu arada videoda dediğim gibi çekemedim. E, şimdi şey de yapmak istemiyorum açıkçası. Yani sırf hani, ya, gerçi biliyorsunuz yani benim şu anda e, burada hani ürünlerimin dışında, işte bu Shopier'deki ürünlerimin haricinde e, hani asli ana gelir e, şeyim, YouTube olmuştu açıkçası. Yani YouTube'a video atmam gerekiyor ama hem sizleri boğmak istemiyorum, hem kendim yapmacık şeyler yapmak istemiyorum. Yani benim keyfim yokken e, yani gülücüklerle video çekmem ya da işte başka başka şeyler yapmam çok mümkün olmayacak benim için. Yani dolayısıyla bu önümüzdeki süreci biraz daha şey yapabiliriz. Daha seyrek videolarla e, olabilir ama gelişmeler oldukça ben sizleri bilgilendiriyor olacağım. E, bakalım hakkımızda hayırlısı diyelim dostlar. Yani tekrar e, sizlere de çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Son olarak belki e, zeytinlikten bahsedebilirim. Biliyorsunuz hani zeytinleri toplayacaktık ama işte bu olaylar olunca toplayamadık. Zaten o rüzgar ve akabindeki e, kış şartlarında zeytinlerin çoğu da zaten dökülmüş. E, yani bir şekilde bakalım Aşkın Beylerle konuşacağız. Eğer orada hani durum iyiyse, gerçi konuşuyoruz hani iletişimdeyiz ama hani tekrar bir konuşup eğer orada durum iyiyse, hani herhangi bir sıkıntımız yoksa belki bir iki gün daha e, Ubi'nin orada kalması ve bir iki gün içinde benim buradaki işte en azından zeytinleri toplama durumum olabilir. Ya da belki dediğim gibi eğer e, bugün bakan dostlarımız şey olacak olursa, hani alımkar olursa hani belki o şekilde yine zeytinleriyle vermek gibi bir durum da olabilir, bilmiyorum. Ama öyle bir durum olursa birkaç gün daha köyde olacağım herhalde. E, olmazsa da artık bir şekilde yine toparlanıp Ubi'yi alıp sonrasında da İzmir'e doğru devam edeceğiz. Dualarınızdan eksik etmeyin dostlar. Çok teşekkür ediyorum. Yani inşallah daha iyi olacağız. Ben de kendimi biraz daha iyi hissediyorum. Lütfen sizler de hani şey yapmayın, üzülmeyin. Yani inşallah güzel olacak. Her, her şey güzel olacak inşallah. Kendinize iyi bakın dostlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi hani bundan sonra aralıkları biraz daha hani artacak olsa da hani videolarımızı ara ara paylaşmaya devam edeceğim, çalışacağım. İnşallah güzel haberlerle tekrar birlikte olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgiler.